Günaydın yakışıklı.
Günaydın, ne oldu lan?
Sana sormak lazım, ne oldu? Akşam burayı dağıttım falan dediler de bayağı haklılarmış yani.
Canım sıkkındı.
İyi bari tadilattayken sıkılmış canın.
Denk geldi.
Tabela nerede?
Hı?
Last Summer. Bir anlam var mı?
Yani burada kaldın ve bir işletme açıyorsun, öyle mi?
Bir işletmede vallahi çarpar. Son yaz mekanın adı.
Ya.
Evet.
Zor.
Hatta daha afili olsun. Last Summer diyelim biz buna. Son yaz.
O kadar <laughs> İngilizcemiz var oğlum. Senin için bir anlam var mı onu soruyorum.
Sayılır.
İyi bari. Ben arkadayım.
Tamam.
Alo. Hayırdır ya, 1000 tane cevapsız arama var. Ailemle birlikteydim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Savcım, içim bir taraftan rahat, bir taraftan da kafam sende.
Tamam, kafam bende olmasın. Sen yaptığın işe odaklan. İyiyim ben.
İyi ol savcım, daha iyi ol. İyi olacağız inşallah. Beraber sırt sırta verdik, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
Ha. Sen hala güveniyor musun ya bana?
Sonuna kadar.
Bakalım, ben de işte kaldığım yerden devam etmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum.
Canan Hanım yattığı yerde rahat uyusun savcım. Gereken neyse yapılacak. Biz beraber olduğumuz sürece gereken neyse yapılacak. Biz Soner'le artık legaldeyiz savcım. Silahları çıkardık belimizden yani. Bir mekan açtık. Burayı işleteceğiz inşallah.
Hı. Mekan nerede?
Güzel bir yerde savcım mekan. Hem Naz için iyi olacak. Soner elini <clears throat> her şeyden çektiği için kızın yüzünden tebessüm eksik olmuyor.
Tamam, sen yapman gerekenleri harfiyen yerine getir. Fazla göze batma. O şekilde devam et. Ha?
Tamam, merak etme. Daire başkanı ne durumda?
Şu an net bir tavrı yok. Nasıl bir tavır takınacaksa ben de ona göre hareket edeceğim. Şu an kapatmam lazım.
Selametle. Ben çıkıyorum Soner.
Buradayım oğlum, tamam.
Çıkıyorum, şu hastaneye gideceğim, şu oğlanın şeyine bakacağım, durumuna. Hemen geleceğim, bir şey olursa yaz.
Tamam, dikkat et.
Sen hayırdır beni mi gözetliyorsun?
Dün geceden sonra nasılsın diye bir merak ettim, bir bakayım dedim.
Ne yaşandı ki dün gece?
Duygusal bir patlama yaşandı ya. Psikolojide vardır kesin bir karşılığı. Sen biliyorsundur bunun ne olduğunu, neyin nesi bu?
Var. Psikopatsın sen.
Ben tek başıma bir şey yapmadım Yağmur. Dün beraber hallettik her şeyi.
Yani evet ama sonuçta benim yapabilmem için bir sürü sebebim var değil mi? Yani buna imkanım var.
E tamam. Soğumadım işin hala Yağmur. Geçmedi mi? Bak artık komşuyuz. Külüme muhtaçsın vallahi.
Asla.
Sen bir tebessüm ettin.
Hayır.
Savcının kızı. Mekanın adını Last Summer koyuyoruz. Tabelası çıkacak yakında. Tanıdık geldi mi?
Gelmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.